Herkese merhabalar. Ee, Çevrimiçi oryantasyon, öğrenci oryantasyon eğitimleri kapsamında Sungurlu Meslek Yüksekokulu'nu konuşacağız. Ee, bu bağlamda konuğumuz Sungurlu Meslek Yüksekokulumuzun müdür yardımcısı, öğretim görevlisi Özlem Bal hocamız olacak. Kendisiyle aramıza yeni katılan öğrencilerimizle ilgili, ilgili e, güzel, faydalı bir sohbet gerçekleştireceğiz. Şu an hocamı da yayına alıyorum. Özlem Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Ali Bey.
Ee, biz öğrencilerimizle malum pandemi dolayısıyla artık tamamen uzaktan bir şekilde iletişim kurmaya çalışıyoruz ve oryantasyon eğitimlerini de bu bağlamda çevrimiçi olarak gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Ee, sizinle de e, Sungurlu'muza, Sungurlu Meslek Yüksekokulumuza yeni gelen öğrencilerimizin adaptasyonunu, uyumunu e, noktasında ihtiyacı olan bilgileri konuşacağız ve ben çok uzatmadan sözü size bırakmak istiyorum.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle aramıza, e, ailemize yeni katılan öğrencilerimize hoş geldin diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Sizler de ailenizle sağlıklısınızdır. Sağlıklı olmak, sağlıklı kalabilmek nedeniyle e, sizlere uzaktan çalışmaya, e, uzaktan ulaşmaya çalıştığımız sistemden biraz söz ederek söze başlamak istiyorum. E, küçük, sizi sıkmayacak bir tanıtımla da e, başlayabilirim. Bunu bu şekilde herhalde şu an sunum görünmüyor. Öncelikle e, canlı ders anlatımı yapıyoruz. u e nokta hitit nokta edu nokta t r adresinden e, ilgili dersinizi dinleyebilirsiniz. Bunların dışında hitit edu nokta t r yani okulumuzun web sayfasından Hubis sekmesi, kendinizle ilgili tüm bilgileri bulabileceğiniz Hubis sisteminin uzaktan eğitim sistemi var. Buraya da Word, PowerPoint, e, öğrenmenizi destekleyecek ödevlerle uzaktan eğitimin mağduriyetlerini aza, en aza indirmeye çalışıyoruz. Tabii bu süreçler içerisinde bir takım sıkıntılar, mağduriyetler yaşadığınızı biliyoruz, farkındayız. Fakat e, bu sorunları gidermek için ilgili öğretim elemanları, e, memurlarımız ellerinden gelen tüm gayreti gösteriyorlar. Fakat takdir edersiniz ki çok zor bir süreç ve tüm her yerde yaşanan problemleri bizler de yaşayabiliyoruz. Tabii bu konuda sıkıntı yaşarsanız sizi yine yalnız bırakmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Yine sungurlu m y hitit nokta edu nokta t r adresinden iletişim bilgileri var. Okulu aradığınızda bu konuyla ilgili sıkıntı yaşarsanız sizi yardım olabilecek bir kişiye mutlaka yönlendireceklerdir.
E, fakat malum bazen e, çok her şeyi telefonla halletmeye çalıştığımız için ulaşmada sıkıntı yaşıyor da olabilirsiniz. Böyle bir durumda da alternatifimiz yine bu e, web sayfamızdan, personel kısmından e, hocalarımız var. Öncelikle kendi danışman hocanız, bölüm başkanları ya da olmadı müdür yardımcıları. Onların Hitit uzantılı mail adresleri var. Me- mail attığınızda sizlere mutlaka dönüş yapılacaklardır. Ee, burada e, aynı zamanda bu sisteme, bu sayfaya bakarken kendi bölümlerinizle ilgili sayfalarınızı da e, takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü hangi dersleri göreceksiniz, bu derslerin içerikleri ne, bölümleriniz neler yapmışlar, neler oluyor, bunları öğrenmenizi tavsiye ederim, dikkat etmenizi. E, sınıflarda oluşturulan WhatsApp grupları var. E, bütün öğrencilerimize telefonları veremesek de sizleri temsil edecek bir kişi de telefonumuz oluyor. Eğer sizler de o gruplara dahil olursanız ilgili hocaya en kısa zamanda ulaşıp en kısa zamanda dönüş alabilme imkanı bulabiliyorsunuz. Peki e, Sungurlu Meslek Yüksekokulu'na baktığımızda şöyle bir e, iki bin iki iki bin üç yıllarında kurulan e, Gazi Üniversitesi'ne bağlı olarak e, kurulmuştur. Fakat daha sonra iki bin altı yılından sonra da Hitit Üniversitesi'ne bağlanmıştır. Burada bölümlerimiz var. Tabii öncelikle Sungurlu Meslek Yüksekokulu'na geldiğinizde sizleri ne bekliyor? Yani bu süreç bittiği zaman biz ne göreceksiniz burada? Ee, çok güzel parmakla gösterilebilecek bir meslek yüksekokulu binası. Dersliklerimizle, salonlarımızla gerçekten çok çok e, güzel bir bina. Aynı zamanda e, Sungurlu e, hem Ankara'ya yakınlığı, Çorum'un büyük bir ilçesi olması, yol üzerinde olan bir ilçe olması nedeniyle bölge olarak avantajlı bir yer. Bölümlerimiz var. Bilgisayar programcılığı, sosyal hizmetler, işletme yönetimi, bu yönetim organizasyon başlığı altında dağılıyor. Çocuk gelişimi, sağlık kurumları işletmeciliği, tıbbi tanıtım, fizyoterapi gibi bölümlerimiz var. Ve e, yeni binamızdan bir görüntü, on dört derslik, bir fizyoterapi uygulama salonu, çocuk gelişimi uygulama salonu, iki bilgisayar laboratuvarı, kütüphane, toplantı salonu ve öğretim elemanlarımız var. İdari personelimiz var. Bundan söz ederken şunu da söylemek isterim. Ee, öğretim elemanlarımızın ikisi e, doçent, doktor öğretim üyesi ve e, birçoğu doktorasını tamamlamak üzere akademik olarak zengin bilgilerini sizlere aktarırken aynı zamanda kişisel olarak kişisel deneyimlerini de sizlere güzel değerler katmaya çalışıyorlar. Mezun olduğunuz zaman bunun farkını hissedeceksiniz. Hem akademik olarak çalışkan, aynı zamanda işin mutfağını bilen hocalardır. İdari personelimiz güler yüzlü, her şekilde yardımsever, sizlere yardım eden, yardım etmeye çalışan memurlarımızdır.
Ee, kızlarımız, kız, kız öğrencilerimiz biraz şanslı. Çünkü K Y K yurdu direkt okulumuza çok çok yakın, hemen okulun yakınında. Ama erkek öğrencilerimiz de şanslı çünkü onların da yurdu direkt ilçe merkezinde. Müdürümüz e, doktor öğretim üyesi Hakan Kör, müdür yardımcıları bu şekilde. E, not sisteminden bahsedecek olursak, e, ikinin yani bizde harf sistemi vardır, harf ortalama sistemi. Yüzdelik sistemler harf sistemine dönüyor ve ortalama ikinin altında olduğu zaman e, bütünleme sınavına girmeniz gerekecek. E, derslere devam durumları şöyle, derslere, teorik derslere yüzde yetmiş, uygulama derslere yüzde seksen katılma zorunluluğumuz var. E, ne kadar uzaktan eğitimde bazı erişim sıkıntıları yaşadığınızı biliyoruz fakat mümkün olduğunca biz de kendimizi bu derslere katılmaya e, zorlayalım. Vize sınavı yapıyoruz, final sınavı yapıyoruz ve bunlar olmadığı takdirde bütünleme sınavına girme şansınız var. Fakat bu yeni öğretim sürecinde kısa ödevi de kullanacağız. Not sistemi değişti. Ee, burada durumda yüzde kırk, yüzde yirmi bu konuyu da bölüm hocalarınız da ayrıntılı bilgi verecektir. Harf sisteminden söz etmiştik. A A'nın karşılığı. Yani burada F F, F D, D D, D C kalan bir nottur. Ama D C ortalaması, eğer ortalamanız, dönem ortalamanız ikinin üstündeyse D C ile geçebilirsiniz. Evet, iki veya daha yüksek olması lazım. Ee, bu durumda çift ana dal, e, yan dal yapma şansınız var. Eğer belli bir ortalamanın üstündeyseniz ders programları uyacak şekilde bizden, farklı bölümlerimizden, programlarımızdan ders alabiliyorsunuz. Öyle bir imkanımız var. E, sosyal etkinlik yapmayı seven bir okuluz. E, sosyal etkinlikler yapmaktan biz hocalar da çok keyif alıyoruz. Yani hem dezavantajlı gruplar, küçük çocuklar e, için etkinlikler, farkındalık çalışmaları düzenleyip öğrenciler özellikle işletme programımızda e, münazara tartışmaları yapılıyor. Bu durum öğrencinin kendini ifade etmesi için çok çok büyük, önemli fırsatlar. Üniversitemizin çok zengin kulüp seçenekleri var. Kulüpler sayfasından baktığınızda sizinle ilgili kendinizi ilgilendirebilecek bir alan mutlaka bulabilirsiniz. Ee, aynı zamanda üniversitemizin engelli öğrenci birim koordinatörlüğü var ve her birimde de, her e, meslek yüksekokulu'nda, fakültede de temsilciler var. Eğer engeli olan bir durumunuz varsa ve bunu raporla bize e, bilgilendirdiğiniz zaman bana da bilgilendirebilirsiniz. Abdülkadir Karabulut hocamız var, ona da bilgilendirirseniz e, öğrencinin yaşadığı bazı avantajlardan, öğrencinin kazanabileceği bazı haklardan faydalanabilirsiniz. Bunları da e, konuşacağız süreç içerisinde.
E, sağlık, kültürel etkinlikler, kulüplerden söz ederken bunlardan e, söz etmek de istedim aynı zamanda. Burs imkanları var. Burslarla ilgili bilgiler, duyurular size zaten gelecektir. Onlarla ilgili başvurularınızı zamanında yaptığında faydalanma şansınız e, yüksek. Ben daha çok aslında sorularınıza zaman ayırmak istedim. Ee, uzaktan da olsa enerjinizi çok sevdik ve e, sizleri dört gözle yüz yüze tanışmayı bekliyoruz arkadaşlar. E, teşekkür ederim. Sorular varsa bu konuyla ilgili soruları alabilirim.
Hocam biz de teşekkür ediyoruz sunumunuz için.
Teşekkürler.
Ee, sorular varsa arkadaşlar YouTube kanalımızdaki chat bölümünde yazabilirsiniz. Biz de Özlem hocamıza iletip sizin için cevaplamasını sağlayabiliriz. Ee, Rasim Can'la ilgili, Rasim Can e, bursla ilgili Sağlık Kültür ve Spor Dairesi Başkanlığımızla görüşebilirsiniz. Detayları bilgilendirmeyi oradan yapacaklardır size.
Sanırım şununla ilgili bir sıkıntı olmuş. Öğrenciler e, burs dolduruyor, e, formu dolduruyorlarmış. Bunu nereye gönderecekleri konusunda kararsızlığa düşmüşler. O belgeleri elden istemiyorlarmış. Hani bu konuyla ilgili maillerle de ilgili sorular gelmiş. Yani o, o konu geçmişken onu da e, söz ettim.
Hı hı.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun hocam. Sungurlu Meslek Yüksekokulu ile ilgili arkadaşlar e, katkılarınız, merak ettikleriniz varsa lütfen yazın. Bu arada hocam öğrencilerimiz adına ben size teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki zaman diliminde yüz yüze eğitime geçeriz ve gerçekten biraz önce sunumunuzda bahsetmiş olduğunuz yeni kampüsümüzde e, öğrencilerimizi bir an, bir, bir an önce ağırlamayı, onlarla bir araya gelmeyi umut ediyoruz.
İnşallah. Kesinlikle.
Çünkü onları gerçekten çok güzel bir ortam bekliyor.
Kesinlikle çok mutlu olacaklar. Yani çok e, beğeneceklerine eminiz burayı.
Hocam var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler daha?
Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ben de tekrar çok teşekkür ediyorum size. Ee, inşallah dediğim gibi e, bu pandemi sürecinden kurtulur. Öğrencilerinize bir an önce kavuşursunuz ve bu bilgilendirmeyi e, öğrencilerinize yüz yüze yapma imkanı bulabilirsiniz diye umut ediyoruz.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere hocam. Sağ olun.
İyi günler, iyi çalışmalar. Sağ olun.
Arkadaşlar biz yayınımıza devam edeceğiz. Bugün e, son yayınımızı Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'yla yapacağız. Hepinize çok sağlıklı günler diliyorum.